Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün yine ETS 2'deyiz ve altımızda Ford F-Max var. Bu araç kimin aracı? Tahmin edin. Zaten başlıktan da görüyorsunuz da. Ben bugün Nazım Zeki Uysal'ın, yani Nazım abinin arabasıyla Kirkenes madene doğru gideceğim. Arkadaşlar aracı gerçeğe birebir yakın yaptım, onu söyleyeyim ben size. Nazım abi takip edenler bilir, arabaya büyük bir update yapmıştı. Yani aracı güzel bir modifiye yapmıştı. Ben de şu anki güncel haliyle aracı benzer yapmaya çalıştım. Şu üstteki ışıklarına ve ayna altındaki lollipoplara kadar hepsini yaptım. Boyamaları falan gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Sadece şu sileceklere ayarlayamadım ya. Onun dışında aracı birebir benzer yaptım. Şu şekilde göstereyim, bakın şu üstteki lambalarına kadar hepsini birebir yaptım arkadaşlar. Gerçekten de güzel olduğunu söyleyebilirim. Bugün Kirkenes madene doğru gideceğiz. Promos'tayız. Şu şekilde aracın ben size sağını solunu göstereyim tekrardan, jantlarını falan. Dorsi de Kron. Nazım abininki de Kron. Nazım abi, bu videoyu izliyorsan senden bir yorum bekliyorum abi. Tırın hemen içine geçelim biz. İçinde bu şekilde yaptım. Şu içi aslında biraz daha krem olabilirdi ama bulamadım. Araç bu arada Simülasyon Türk'ün aracı, onu söylemiş olayım. Bugün Promos'tayız ve Kirkenes madene doğru Nazım abinin arabasıyla, tırıyla ineceğiz arkadaşlar. Bu videodan sonra bu tırın yapılandırma videosu gelecek. Hemen gün içinde gelecek arkadaşlar. O videoyu da izleyip bu tırın yapılandırma halini görebilirsiniz ve siz de yapılandırabilirsiniz arkadaşlar. Modları da o videoda vereceğim çünkü hani modları çok eskiden kullandığım modlar da var içinde. Onun için hepsinin linkini bulup bu videonun değil, o yapılandırdığım, yani F-Max'i modifiye ettiğim videonun açıklama kısmında gerek araç linki gerek ise modifiyede kullandığım ekipmanların, yani modların linkini diğer videoda vereceğim arkadaşlar. Hemen gün içinde gelecek. Eğer şu anda yayındaysa da şu an sağ üstte çıktı o video, ona da bakabilirsiniz. Hemen Kirkenes madene doğru ineceğiz ya. Dediğim gibi araç Simülasyon Türk'ün yapmış olduğu F-Max. F-Max'e sözümüz yok tabi. Gerçekten bayağı güzel. Ben bu arada ilk defa Kirkenes madene iniyorum ya. İlk defa hayatımda Kirkenes madene iniyorum. Kirkenes Kirkenes dediler. Ben de daha yeni iniyorum yani. Ha, burada polis amca birini tutmuş çevirmiş valla. Bakalım kaç dakikada Kirkenes'e ineceğiz ya. Şöyle biraz yollar boş zaten. Bakalım kaç dakikada Kirkenes'e gideceğim. Kirkenes'e ilk defa gidiyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Hani yolları falan videolardan izlediğim kadar böyle ufak tefek biliyorum ama dediğim gibi hani Kirkenes'e ilk defa gidiyorum, onu da söylemiş olayım. Dediğim gibi bu videonun bir de modifiye videosu gelecek. Bu gündüz yayınlanır sabah ve 10-11 gibi. O da akşam 3-4 gibi yayınlanır. Hemen gün içinde ona da bakabilirsiniz. Siz de bu tırın son halini yapabilirsiniz.
Ben her şeye kafa tutmadan önce her şey bana kafa tutmuştu, ben gördüm. Bu haftanın iki videosu bu olur ya. Farklı video gelir mi bilmiyorum bu hafta. Hani bu F-Max'le iki video atarız. Ondan sonra eğer mod çıkarsa moda da bakarız da eğer çıkmazsa farklı video gelmez bu hafta. Aslında Kirkenes'e çok güzel bir araçla inmeyi planlıyordum ilk defa ama o araç çıkmadı. Dedim F-Max'le beraber bir Kirkenes'e inelim ve Nazım abinin tırıyla dedim ben de. Abi bu Kirkenes de var ya. Torpak yol burası ya. Daha şu an videoyu çektiğim gün itibariyle MP gelmedi. Yani multiplayer gelmedi ets2 1.38'e. Gelseydi multiplayer de girebilirdik aslında ama yani F-Max zaten multiplayer çalışmadığı için yani F-Max'te böyle bir video çekerdik zaten. Şuradaki Ford amblemi taklalar atıyor yolda. Vay be Kirkenes. Ha bu Kirkenes benden ünlü ha. <laughs> Meşhur Kirkenes yolu böyle mi? Bildiğin maden yolu işte. <laughs> Ve Nazım abinin aracıyla Kirkenes'e iniyoruz şu anda madene. Şuradan şöyle bir ben toplayayım güzelce. Aşırı sallıyor aracı ha. Çok sallıyor. Kirkenes Belediyesi buraya bir asfalt dökün ya. Tırın alt takım kalmadı sayenizde. Hepsi mahvoldu. Perişan olduk ya. Şuradan şöyle bir güzelce dönelim. Buraya bir araçla geleceğim. Dediğim gibi o aracın 1.38'e güncellenmesini bekliyorum. ets2 1.38 sürümündeyiz bu arada. Promods 2.50'deyiz. 2 nekte ya. Nekte. Şuradan köprü gibi bir şey var. Oradan geçeceğiz işte. Fazla hız yapmıyorum çünkü yolu bilmiyoruz ve aracın alt takımlarını perişan etmek istemiyorum. Nazım abinin F-Max'le aracı arkadaşlar modlarda bulabildiğim kadarıyla ya birebir yakın yapmaya çalıştım. Hani tam tamına birebir olmayabilir, içi olsun, bazı şeyleri olsun ama hani araç çok benzediğini zaten siz de görüyorsunuz. Lan ne Kirkenes'miş, sallana sallana gidiyoruz ya. Kirkenes'e gelmeyin arkadaşlar. Tırını seven Kirkenes'e gelmesin. Biz bir kere girmiş bulunduk şu anda. <laughs> Alt takım alt takım hiçbir şey bırakmadı. Bak bura biraz daha güzelmiş. Bura MP'de multiplayer'da karışıyor ya.
Şuradan şöyle bir dönelim. Aha. İşte yani doğru şeyde taktık yani. Ben Kirkenes'e ilk defa geliyorum kardeşim. Döner sandım, dönmedi yani. Ama tır da dışarıdan göstermek için bahanemiz oldu. Bayağı da güzel ya. Şuradan şöyle bir dönelim. Şuradan şöyle bir geçer herhalde. Yani geçmesi lazım. Artık geçmen lazım yani. Evet geçer. Orada biraz daraldım ben. Köprüye de vurmayayım diye ama dorseyi taktık. Yapacak bir şey yok. Bekle bizi Kirkenes. Şimdi bu videodan sonra o mod videosunu çekmem lazım. Hani mod videosu basit, onu çekeriz de modların linklerini bulmam lazım. Çünkü o videoya size vereceğim o linkleri ben. Siz de bu tırın aynısını yapıp istediğiniz yere gidebilirsiniz. Ben Kirkenes'e indim. Aslında normal düz yolda falan bu çok iyi gider. Hani bir de Türkiye map sıkıştırırsın araya, bayağı iyi gider. Ama ben Kirkenes'e inmeyi tercih ettim de yani keşke inmeseydim yani. Şu an tıngır mıngır tıngır mıngır sallana sallana gidiyoruz yani. Ama var ya FPS de düşüyor ya. Sürekli sallanıyor, titriyor, bir şeyler oluyor. FPS de yani bizim canımızı okuyor yani. Bakayım bilgisayarda maşallah sıcacık üflüyor yani. <laughs> Güzel güzel gidiyoruz işte Kirkenes'e. Biraz da camı açayım ya. İçeri çok tıngırtı sesi gelecek ama sesi kısarız orada montajda, sıkıntı değil o. Ne kadar kaldı ya? Böyle bir şey olamaz. Çıkıyorsun ve madene iniyorsun. Çıkarak iniyorsun yani. İlk defa geliyorum yani ben bu madene yani. Ve F-Max de güzel. Arkada da Kron dorsemiz var. promods 2.50'deyiz dediğim gibi. Araç Simülasyon Türk'ün işte. Hani zaten Simülasyon Türk'ün tanıtmış olduğu araç bu. Yani araca lafımız yok. Araç gerçekten güzel. Zaten zamanında da çok sürdüm ben bu aracı. İşte bugün de bir hikaye tarzı Nazım abinin tırıyla Kirkenes'e indik şeklinde ayarladım işte. Buradan şöyle bir geçeyim. Arkadaşlar daha yolumuz var mı bizim ya? Kirkenes bu kadar uzak mıydı ki ya? Vay be. Ne bileyim işte ilk defa geliyorum yani. Bana şeyimi görmeyin yani. Orada bir cümle kuracaktım, kuramadım. <laughs> Olmadı kat atarız videolara, hani böyle sustuğum kısımlarda falan böyle kat ata ata gideriz. O da hem sıkmamış olur, biraz daha iyi olur da. Ulan ne Kirkenes'miş arkadaş ya. Dönme dolap gibi dönüyoruz. La biz Kirkenes'e mi gidiyoruz ki ya?
Kirkenes diye farklı yere gitmeyelim ha. Video 10 dakikayı buldu abi. 9 dakikada şu anda 10 dakikayı buldu diyeceğiz yani. Yani fazla hızlı gitmek istemiyorum çünkü yolu bilmiyorum. Hani videolardan gördüğümüz kadarıyla bak burayı biraz korktum, yavaşladım ama vurmadık. Uçurumdan aşağı gideriz diye biraz tırsmadım değil yani. Arkadaşlar bu videoyu biz kat atarız. Hani fazla sıkmaması için hani böyle niye kesildi demeyin ondan sonra. Konuşmadığım yerlere böyle kat kat atarız, sıkıntı yok. Abi ne Kirkenes'mişsin ya. Daha ne kadar var ya? Evet, bu videoya 150 bin like bekliyorum. Kanalımızı da 100 bin abone yaparsanız çok mutlu olurum yani. Ücretsiz bir şekilde bunların hepsi, abone olmak bedava. Beğenmek de bedava, yorum atmak da bedava. Yani görüşlerinizi falan yazın. 150 bin like bekliyorum, 100 bin de abone bekliyorum bu videoda. <laughs> Şu an oldun 100 bin abone. Şu an 150 bin like geldi. 150 tane gelse sen ona dua et. <laughs> Bu Kirkenes var ya, MP olmasa çekilmez ha, ben sana söyleyeyim. Hani multiplayer olmasa bu single'da çekilmez bu yol. Ben daralırım yani. Gerçekten daralırım yani, şu anda daraldım mesela yani. Bu ne abi, git git bitmiyor ya. Ya bu yolda trafik olacak ki yani, dövüşlü mövüşlü bir yol olsun yani. Kavgalı yol olsun yani. Aha gördüm vallahi ileride Kirkenes. Kirkenes ben geldim. Mekanın sahibi geri geldi. Aşağısı mı lan Kirkenes? Vay be. Bak çıktık şimdi iniyoruz yani. Madem iniyoruz niye çıktık yani? Komple dümdüz bir tünel koyup Kirkenes şehrinin içinden. Biz dümdük gelelim ya. Değil mi? Çok zekiyim yani. Aşkından yanar yanar yanar. Evet arkadaşlar, Kirkenes'i görmüş bulunmaktayız. Geldik Kirkenes'e. Meşhur Kirkenes'e Nazım abinin tırıyla geldik. Biraz da şurada hız yapıyorum. Şükür be, düz yola geldik. Buradan döneceğiz. Yavaşla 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 yavaşla. Buradan tek seferde inşallah döneceğim. Dorse geliyor musun? Geliyorsun. Adamsın Dorse. Zamanla zamanla neler verdim bu uğurda. Kuzulardan saklamıştım, söylemiştim kurda. Ya işte böyle anlamlı bir söz aslında bu. Tabi anlayana. Kirkenes'e ilk defa gelmemde 13, 14, 15 dakikada, 15 dakikada geldik, güzel. Pek fazla öyle sıkıntı da yaşamadık. Ufak bir dorseyi taktık. O da nazarlık deriz biz ona.
Aşkından yanar yanar yanar. Ne diyorum ben ya? <laughs> Diego ne diyorum ben? Buradan da şöyle bir dönelim. Biraz FPS sıkıntısı yaşadık bu videoda. Kusura bakmayın, bilgisayarımızın özelliklerinden dolayı böyle bir şey oldu. 14-15 dakikada geldik işte dediğim gibi. Kirkenes maden burası. Kirkenes maden burası. Fazla hava atma dur. Her yerde çakallar gezer. Burası getodur diyor yani. Evet, Kirkenes madene F-Max'imizde geldik. Biraz daha ileri alalım hatta. Şöyle biraz daha güneşe doğru sizi çevireceğim ki tır daha güzel dursun ha. Evet, Nazım abinin tırıyla geldik buraya. İşte bu şekilde güzel bir şey olmuş oldu. Şu şekilde aracımızı ben size göstereyim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz dediğim gibi bu aracın aynısını yapılandırma olacak. O videoda bakabilirsiniz. Şu şekilde F-Max'i ben size tekrardan gösteriyorum. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın dediğim gibi. Bay bay.